Ey Müslümanlar! Biliniz ki devletimiz İslamiyet'in addü ve canı olan Moskov, İngiliz ve Fransız hükümetleriyle muharip bulunuyor. Emir-ül Müminin Hazretleri sizi cihada davet ediyor.
Bu çağrı kutsal savaş cihat çağrısı. Almanya yeni müttefiki Türkiye'nin kendisinden isteneni yapacağını ummuştu ve İtilaf devletleri de Türkiye'yi kolay lokma olarak görmüştü. Ancak Orta Doğu'daki savaş kendi yolunda vahşice sürüyordu. Kaiser, savaşın başlamasından çok önce bile Osmanlı İmparatorluğu'nun dostluğunu kazanmaya çalışıyordu. Resmi ziyaretlerinde fes giyiyordu. Müslüman olduğu ve hacca gittiği söylentileri yüzünden ona Hacı Wilhelm lakabı takılmıştı.
Dünyaya yayılmış üç yüz milyon Müslüman, Alman İmparatorunun dostları olduğundan ve daima öyle kalacağından emin olabilirler.
Almanya'nın Osmanlı'ya ilgisinde ortak bir düşmana sahip olmalarının payı vardı. Bu düşman Rusya'ydı. Türkiye'nin Çanakkale Boğazı'nı kontrol eden konumu ona Rusya'yı Karadeniz'e hapsetme gücü sağlıyordu. Ve Osmanlı ile Rusya Kafkaslar'da sürekli değişip duran bir sınırı paylaşıyordu.
Rusya, Osmanlı İmparatorluğu'nun ezeli düşmanıdır ve en büyük arzusu İstanbul'u ele geçirmektir.
Osmanlı İmparatorluğu bir zamanlar Arap Yarımadası'ndan Viyana kapılarına kadar uzanırdı. Ama felaketle sonuçlanan bir dizi savaşın ardından topraklarının üçte birini kaybetti. Osmanlı İmparatorluğu Avrupa'nın hasta adamıydı. İflas etmiş ve çöküşün eşiğindeydi.
Büyük güçler gırtlağımıza yapıştı. Hükümet maaşları ödeyemiyor. Bütün kamu hizmetleri ayrıcalıklı yabancı sermayenin kontrolü altında. Bir vatanseverin çıldırması işten bile değil.
Ama bir grup ulusalcı reformcu bu gidişata bir son vermeyi planlıyordu. Jön Türkler. bin dokuz yüz dokuzda sultanın yerine kardeşini kukla hükümdar olarak geçirip bir modernleşme programı başlattılar.
Yırtıcıları uzak tutmak ve ülkenin geleceğini finanse etmek için bir müttefik aradılar. Hırslı Harbiye Nazırı Almanya taraftarıydı. Henüz otuz iki yaşındaki Enver Paşa hızla terfi etmiş ve sultanın yeğeniyle evlenmişti. İstanbul'da ihtişam içinde yaşamaktaydı. Enver Paşa Berlin'de askeri ateşelik yapmıştı. Almanlar ülkesinin ihtiyaç duyduğu güce sahipti.
otuz üç bin Alman askerinin geçidini izledim. O kadar mükemmeldi ki insanın ağzını sulandırıyordu. Almanya'yı duygusal nedenlerle değil, aziz ülkeme bir tehdit oluşturmadıkları için seviyorum. Aksine iki ülke tamamen ortak çıkarlara sahip.
Alman Genelkurmay Başkanı Helmut von Moltke Türkiye'yi müttefik olarak kabul etmedi.
Türkiye'nin askeri açıdan hiçbir varlığı yok. Eğer Türkiye eskiden hasta adam olarak tanımlanmışsa, şimdi ölen adam olarak tanımlanmalı.
Gösterişli Baron Max von Oppenheim, Kaiser'in durumu yeniden değerlendirmesini sağladı. Bir arkeolog ve resmi danışman olan Oppenheim, kendini bir İslam uzmanı olarak kabul ettirdi. Aynı zamanda bir Alman ajanıydı. İngiliz İmparatorluğu'nun yıkılması için bir cihat ilan edilmesi taraftarıydı.
İngiltere ancak Türkler Mısır'ı işgal ettiğinde ve Hindistan isyan ateşiyle yandığında çöker. İngiltere'nin en zayıf yanı sömürgeleridir.
Savaşın patlak vermesiyle birlikte Kaiser cihatı İngiliz egemenliğindeki Müslümanları isyana tahrik etmenin tek yolu olarak görmeye başladı.
Türkiye'deki danışman ve ajanlarımız, bütün İslam dünyasını isyan ateşiyle tutuşturmalı. Biz ağır yara alsak bile, en azından İngiltere Hindistan'ı kaybedecektir.
Osmanlı İmparatorluğu müttefikini bulmuştu: Almanya. Enver Paşa dışarıya tarafsız bir görüntü çizerken iki Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Türk hükümetini bypass edip gizlice ittifak anlaşmasını imzaladı.
İstanbul, Doğu'yu ateşe verme amaçlı komplonun sıçrama noktası olmuştu. Alman Büyükelçiliği Oppenheim'ın hovarda casuslarına yuva olmuştu. Bir grup casus Berlin'den gezgin bir sirk ekibi kılığında gelmişti. Afganistan emirinin Hindistan'ı işgal etmek için elli bin Müslümanı hazır ettiği söyleniyordu. Sirk ekibi Afganistan'a gitmek üzere İstanbul'dan ayrıldı. Tabii bir de yerini bulabilselerdi. Bu görevdeki Türklerden biri de Hüseyin Rauf'tu.
Afganistan hakkında adından başka ne biliyoruz ki? Haritadaki yerini bile gözümde canlandıramıyorum. Oraya nasıl gidileceğini bilmiyorum. Amerika üstünden mi gideceğim?
İşin ilginç yönü Enver Paşa ve Jön Türklerin hiç de fanatik dindarlar olmamasıydı. Almanya'nın cihat fikrine oportunist bir şekilde katılmışlardı. Enver'in esas amacı doğudaki Türkî halkları ve yeni bir imparatorluk kurmak için bir araya getirmekti.
Köylerdeki gönüllüler askere alınıyor.
Enver'in sekiz yüz bin askerlik bir ordusu vardı. Çoğu Anadolu'dan toplanmıştı ama aralarında Araplar, Makedonlar ve Kürtler de vardı. Bu işi bitik bir ordu olarak görülüyordu. Ama orduda Enver tarafından reform yapılmış ve askerler Almanlar tarafından eğitilmişti.
Osmanlı ordusunun etkinliğinin arttırılması için ciddi bir çaba sarf ediliyor. Türk güçlerine artık ciddiye alınması gereken bir unsur gözüyle bakılmalı.
Ama Türkiye kendisini hala resmen Almanya'nın müttefiki ilan etmemişti. Hükümet ise savaşa girmek konusunda ikiye ayrılmıştı. Ama Türkiye paraya muhtaç durumdaydı. Dolayısıyla Almanlar anlaşmayı çekici kılmaya ve Türkiye'nin elini güçlendirmeye karar verdi. İki Alman kruvazörü Göben ve Breslau, Akdeniz'de İngiliz donanmasından kaçıyordu. on bir Ağustos bin dokuz yüz on dörtte duruma uygun bir şekilde İstanbul'a sığındılar. Haliç'e gururla demir atmış iki Alman kruvazörünün varlığı Türklerin tarafsız iddiasını tehlikeye düşürmüştü. Türkler bunu pek önemsemedi. Dünyaya gemileri satın aldıklarını açıkladılar.
Gemilerin Alman mürettebatına takmalar için fesler verildi. Maskeli balo kostümlerini andıran giysileri İstanbul'da dillere düşmüştü.
Göben boğazı açıldı ve Rus Büyükelçiliği önünde demirledi. Subaylar ve erler feslerini büyük bir ciddiyetle çıkarıp Alman keplerini taktılar. Orkestra Alman Milli Marşı'nı çaldı. Rus Büyükelçisi'ne bir ya da iki saat kadar serenat çektikten sonra feslerini tekrar taktılar. Ardından demir aldılar ve Alman savaş marşları söyleyerek uzaklaştılar.
Göben ve Breslau'nun başını çektiği Türk filosu Boğaz'dan Karadeniz'e açıldı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dörtte bir dizi Rus limanına saldırdılar. Enver Paşa Karadeniz'in girişine mayın döşetti. Almanlar müttefikleri olmasını garantilemek için Türkiye'ye beş milyon sterlin değerinde altın verdi. Türkiye Birinci Dünya Savaşı'na kendi şartları ve kendi gündemiyle girmişti.
İran Müslümanları ciddi bir sorun. Bütün doğuda esen kuru bir rüzgar var. Kurumuş otlar bir kıvılcım bekliyor ve bu rüzgar İran sınırına doğru esiyor.
Yazar John Buchan'ın kurgusal romanından bir alıntı. Ancak İslami bir cihadın yarattığı gerçek korkulara dayanıyor. Enver bin dokuz yüz on dört sonlarında yüzünü doğuya dönmüştü. Hem cihat hem de Türk halkları birleştirme konusunda büyük fikirleri vardı.
Sınırların ötesinde özgürleştirilmeyi bekleyen kardeşlerimiz ve geri alacak vatan topraklarımız var.
Rusya kırk yıl kadar önce Doğu Türkiye'nin Kafkasya sınırı boyunca uzanan büyük bir parçasını almıştı. Enver Rusları Türk topraklarından atma konusunda çaresizdi. Ama burası etnik çatışmalarla kaynayan bir bölgeydi. Ruslar, Türkler, Gürcüler, Kürtler ve sınırın iki yanında da Hristiyan Ermeniler. Kafkaslar'da kimin hangi tarafa sadık olduğunu anlamak çok zordu. Burada, Erzurum Kalesi'nde, Kasım bin dokuz yüz on dörtte Almanların verdiği cesaretle Enver Paşa önemli bir karar aldı.
Kışın yaklaşmasına rağmen ordusunu Rusların önüne attı. Artık İslam kartını oynuyordu.
Zincirler altındaki üç yüz milyon Müslüman ve eski tebaamız bizim zaferimiz için dua ediyor. Ne mutlu ileri gidenlere, ne mutlu din ve vatan yolunda şehit olanlara. İleri, daima ileri. Zafer, şan, şehadet, cennet hep ileridedir.
Aralık bin dokuz yüz on dörtte dokuzuncu Kolordu Allahu Ekber dağlarının yüksek geçitlerinde ilerledi. Hedef Sarıkamış'ı yukarıdan aşağı doğru süpürüp Rusların etrafını sarmaktı. Ruslar başta paniğe kapılıp geri çekildi. Enver'in cesur kumarı neredeyse meyvesini vermişti. Ama hemen ardından aşırı soğuklar bastırdı ve Türkler giderek kötüleşen hava şartlarıyla mücadele etmeye başladı. Enver onların güvenini tazelemeye çalıştı.
Parkalarınızın ya da postallarınızın olmadığını görüyorum ama düşman sizden korkuyor.
Almanlar yavaşlığımızdan şikayet ettiler. Ama kar o kadar derindi ki. Dün gece kaybolan askerler oldu. Bazıları ateş yakmaya çalıştı ama çoğu bir daha uyanmamak üzere uyudu. Sabah bölüğün yarısının donarak öldüğünü gördük.
Hava koşulları ve arazi yirmi beş bin Türk'ü daha Ruslarla karşılaşmadan öldürmüştü.
Askerler donmuş cesetleri görünce dehşete kapıldı ve firar etmeye başladı. Rus askerlerini ateş etmeye çalışıyorduk ama tüfeklerin tetik mekanizması buz tutmuştu. O uzun ve ölümcül günlerde yaşadıklarımızı düşündükçe hala titriyoruz.
Görüntüler insanın tüylerini ürpertecek cinstendi. Kağnıların iç karartıcı tekerlek gıcırtıları. Toprağın doymak bilmeyen midesine gönderilen, ağzı ve gözleri açık kalmış cesetler.
أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu Ekber dağlarında yaşayan köylüler hala Sarıkamış şehitleri için dua eder.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق. الله أكبر.
İmdat Demir, bin dokuz yüz on dokuzda kemiklerin gömülmesine yardım etmiş.
لا إله إلا الله والله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Enver'in büyük saldırısı felaketle sonuçlandı. Cepheden ayrılmadan önce askerlerine şöyle seslendi.
Dostlarım, düşmana nasıl saldırdığınızı neredeyse bir ay boyunca kendi gözlerimle gördüm. Havanın sertliğine ve her türlü eksiğimize rağmen onların direnişini kırdınız. Sultan ve bütün halkımız sizi tebrik ediyor. Ben İstanbul'a dönüyorum. Başka zaferlerde kazanmanız ve düşmanın başını bir daha doğrultmasına izin vermemeniz için dua ediyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum.
Türklerin ilerleyişinden paniğe kapılan Rus çarı, üç Ocak bin dokuz yüz on beşte İtilaf devletlerine derhal Türkiye'ye saldırmalarını söyledi. İngilizler kabul etti.
Bu tarihteki en büyük harekatlardan biri. İstanbul'un doğu için önemini düşünün. Toplamında Londra, Berlin ve Paris'in batı için taşıdığı önemden daha fazla. İstanbul'un düşüşünün ne anlama geleceğini düşünün.
Bu savaşın yönünü değiştirecek bir harekattı. Almanya'nın doğuya uzanan yolunu kesebilir, Balkanları serbest bırakabilir ve Karadeniz'den Rusya'ya geçişi sağlayabilirdi. Ama önce donanmanın Çanakkale Boğazı'ndan geçmesi gerekiyordu. İngilizlerin Akdeniz'e hakim olmasını istemeyen Fransızlar savaşa katılmakta ısrar etti. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte İngiliz ve Fransızların birleşik filosu Çanakkale Boğazı'na saldırdı.
Amiral gemisi çok sayıda yüksek kalibreli top mermisiyle vuruldu. Bir taret devre dışı kaldı ve bütün mürettebat öldü. Alevler kimseyi affetmedi. Daha birkaç dakika önce tetikte olan cesur genç askerlerimiz artık çıplak çeliğin üstünde kömürleşmiş yatıyorlardı.
Türk topları denizden yapılan bombardımandan etkilenmemişti. İtilaf güçlerinin gemileri kolay hedefti.
Topçu kumandanı Rıfat Bey'e ateşi yoğunlaştırmasını söyledim. O da bana mermilerin zaten düşman gemilerinin güvertelerinde patladığını söyledi. Ciddi hasar alıyorlardı.
Fransız savaş gemisi Bouvet bir mayına çarptı. O gün savaş gemilerinden üçü battı, üçü çalışmaz hale geldi, dördü hasar aldı. İtilaf güçleri yedi yüzden fazla kayıp verdi. Bu Osmanlı İmparatorluğu için olağanüstü bir zaferdi. İtilaf güçleri yeniden denedi. Donanma bu sefer amfibik çıkartma güçlerini destekleyecekti. Anzak olarak bilinen Avustralya ve Yeni Zelanda birlikleri Fransız ve İngiliz güçlerine katıldı. Sonradan ortaya çıkan inancın aksine Anzaklar kırsal kesimden toplanmış cahil çiftçiler değildi. Çoğu birinci nesil İngiliz göçmenlerinden oluşan ve ana vatanları için çarpışan şehirlilerdi. Behzade Kerim gibi Türkler bunun vatanları için bir ölüm kalım savaşı olduğunun farkındaydı.
Kendimi dinim, vatanım, sevgili İstanbul'um için feda edeceğim. Benim yaşlı babamın mutluluğuna, masum bebeğimin hayatına, sevgili karımın namusuna uzanan iğrenç ve kirli elleri ezeceğim. Bir İngiliz kadar acımasız olacağım. Ey gözümün bebeği İstanbul, sana selam olsun. Ölmek üzere olanlar sana veda ediyor.
yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte yetmiş bin İtilaf gücü askeri Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yaptı. Savaştan sonra çekilen bir filmde çarpışma tekrar canlandırıldı. Er Robert Atkinson denizden o zamana dek yapılan en büyük işgale tanıklık etmişti.
Askerler sahile çıkarma yapmak üzere küçük teknelerle taşınıyor. Feci bir bombardıman ve korkunç bir gürültü yarları sarsıp Türkleri şaşırtıyor. Donanma topçuları çok iyi iş çıkarıyor. Muazzam bir manzara. Benim ilk savaş deneyimim.
Anzaklar yanlış yere çıkarma yapmıştı. sekiz bin asker dik tepelerin arasına sıkışmış dar bir kumsalda mücadele veriyordu.
Buraya Anzak Koyu ismini verdiler.
Türkler bizi şarapnellerle karşıladı ve bütün denizi taradılar. Ama çok azımız vuruldu. Sahilde pek bir hazırlık yoktu. Aslında hazırlıksızdılar.
Anzak Koyu'ndan çıktıklarında kayıp sayısı çok arttı. Yeni Zelandalı William Malone aptallıkları ve beceriksizlikleri yüzünden Avustralyalı subayları suçladı.
Albay Bruh'un ne savunma mevzii ne de bir planı var. Yapacak tek şeyin askerleri sırtın tepesinden ilerideki ormana sokmak olduğu şeklinde intihara benzer bir düşüncesi var.
Avustralya ve Yeni Zelanda'nın ulusal kimlikleri bu Türk tepelerinde doğdu.
Dünyanın bu parçası bize ait diye şarkı söylüyorduk. Bol bol küfredip tezahürat yaparak bir tepeye saldırdık. O kadar dikti ki olduğumuz yerde debeleniyorduk. Bir mitralyözün üstüne doğru koştuk. Etrafındaki adamlar vurulup yere düşüyordu. Çılgınca, vahşi, tüyler ürperticiydi.
Eğer Alman General Liman von Sanders'a kalsaydı Anzaklar çok daha rahat edecekti. Askerlerini on beş kilometre geride asla gerçekleşmeyecek bir saldırı için bekletiyordu. Ama otuz dört yaşındaki Türk subayı Mustafa Kemal, Conk Bayırı'nın zirvesine tırmanıp Anzakların yaklaştığını ve kendi askerlerinin kaçtığını gördü.
Niçin kaçıyorsunuz dedim. Efendim düşman dediler. Düşmandan kaçılmaz dedim. Cephanemiz kalmadı dediler. Cephaneniz yoksa süngünüz var dedim. Ve süngü taktırdım, yere yatırdım. Onlar yatınca düşman da yere yattı. Kazandığımız an bu andır.
Mustafa Kemal katı bir emir verdi.
Size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye dek geçecek zaman içinde yerimize başka kuvvetler ve komutanlar gelebilir.
Enver Paşa'ya Alman müttefiklerini lanetleyen öfke dolu bir mektup gönderdi.
Liman von Sanders ne ülkemizi ve ordumuzu tanıyor, ne de durumu incelemeye zaman ayırmış. Von Sanders'ın önderliğindeki Almanların zihinsel yeteneklerine güvenmemenizi şiddetle tavsiye ederim. Onların kalpleri ve ruhları bizimki gibi vatanımızı savunmaya odaklanmış değil.
Türkler koydaki Anzak harekatını kontrol altına aldı. Gelibolu Mustafa Kemal'den bir kahraman yarattı. Sekiz yıl içinde ülkesinin lideri oldu ve Türklerin babası anlamına gelen Atatürk adını hak etti. İngilizlerin V-Beach çıkartması kötü sonlanmıştı. Plan, River Clyde gemisini sahile doğru sürüp içinde kömür yerine asker taşımaktı. Ama gemi açıkta karaya oturdu ve İngilizler Türk ateşi altında kaldı.
Düşman kumandanları askerleri rampalardan aşağı gönderiyordu. Ama Türk mermilerinden kaçamıyorlardı. Ateşimiz çok etkiliydi ve düşmanı denizde vurduk. V-Beach balık sürüsü gibi düşman cesetleriyle dolmuştu. Denizin rengi kanlarıyla kızıla bulanmıştı.